Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika oyunumuz olan Shark Bite'dayız. Maalesef arkadaşlar bu köpek balıklarını öldüre öldüre bitiremedik. Ve yanımızda kral var. Öldüreceğim diyor, kökünü getireceğim diyor onların.
Getireceğim. Kökünü getireceğim.
Hadi bakalım.
Ya yalan söylüyor Pratik, getiremez.
Aa! Ya olur mu arkadaş?
Pratik sen oldun abi.
Evet arkadaşlar, heyecanlı bir oyun olacak. Bakalım nasıl bir köpek balığı olacağım. Birazdan göstereceğim.
Pratik sen var ya hiçbir şey yapamayacaksın. Seni var ya pıtır pıtır öldüreceğiz.
Hadi bakalım.
Pratik'i öldürelim.
Görürsün oğlum.
Anam bana ne oldu baksana.
Tam şeyin üzerinde kalmış Kübra. <laughs> Balonun üstünde kalmış.
<laughs>
Kübra silahlara geç.
Ve maceramız başlıyor arkadaşlar.
Ya suya düştüm, dur. Hakan dur. Geliyor geliyor. Geliyor.
Otur otur çabuk.
Hop, şurada bir beyaz tekne gördüm arkadaşlar.
Oturdum.
Önden bir dalış, işte bu.
Ya yok böyle bir şey ya.
Of, ne yaptı ya?
Ne oldu?
Ya öldürdü bizi.
Ben görmedim ki karanlıkta ama.
Ya işte böyle. Bir tekne daha gördük arkadaşlar. Hoppa, işte bu. Karanlıkta av güzel oluyormuş arkadaşlar. Nerede bunlar? Gel gel, biri zıplıyor. Sesini duyuyorum.
Hakan öldün mü?
Dalayım ben, dalışa geçeyim.
Ne haber lan Pratik, hadi hadi.
Neredesin? Bir görebilsem. Oh, kurşunları gördüm.
Nerede vurayım, nerede? Aha vallahi gördüm.
Bak şurada şurada.
Ta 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 ta
Aa, ölecek
Dol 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 dol
ta ta ta.
ölecek.
dol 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 dol.
Şu gemiye atlayayım.
<laughs>
Hakan al, atla atla. Asmi'nin gemiye atlayın.
Kaç kaç kaç, kaçır bizi.
Ördek. Asmin, Asmin bas gaza.
Lan sürsene.
Kaçarsınız siz, kaçarsınız.
Ördekli. Çok güzel tekne.
Of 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 of.
<laughs>
Geliyorum şimdi, dalışa geç aslanım. Şimdi şöyle bir
Abi vurmaya devam, vurmaya devam Kübra.
Vuramıyorum ya Allah'ım, silahım bitti.
Şarjör değiştir R'ye basıp.
Heh, değiştim tamam.
süremiz azaldı. Oo, gündüz de oldu, çok süper.
Arkadaşlar aşağıda aşağıda geliyor, kaç.
Şimdi dehşet zamanı işte, işte bu.
Ay kafa parçalandı ya.
Hayır ya.
Ya.
Ya kim kullanıyorsa çok kötü kullandı ya.
<laughs>
Biri zıplıyor.
Asmin ya, kurtaramadın bizi be.
İşte bu. Gitti mi herkes? Biri zıplıyor, zıplıyor. Duyuyorum. Hop, biri kaçıyor. Hoppa, işte bu.
Vallahi herkesi öldürdüm pratik ya.
Tam bir dehşet köpek balığı oldum arkadaşlar.
Ya tam öldürecektim ben var ya. Asmin bizi kaçıramadı ya. Of.
Ya arkadaşım biz köpek balığı avına çıktım. Beni köpek balığı yaptınız ya.
Ne yapacaktık seni kanka?
Ya ben o köpek balığı olmak istemiyordum. O köpek balığını ben öldürmek istiyordum.
Ne İnşallah kardeşim yani öyle kolay değil.
Hımm. Hadi bakalım kim olacak şimdi köpek balığı, köpüş balığı?
Ve arkadaşlar şimdi yeni bir serüvenimiz başlıyor. Bakalım aramızdan kim köpek balığı oluyor? Köpek balığı. Hadi.
Hadi. O!
Vay, Han Kanal köpek balığı
Hakan.
Ya oğlum ya.
oldu. <laughs> Hemen arkadaşlar benim mükemmel teknem olan ördek teknemi seçtim.
Geberttim şimdi sizi. Beni öldürebilirseniz öldürürsünüz arkadaşlar. Hiç acımak yok. Heh, geliyor kafamda kukayla.
Duydunuz değil mi? Duydunuz arkadaşlar zilin sesini.
Duyduk.
Evet.
Geliyor, kaçın.
Hadi Nehir, göstereceğiz. Nehirden ses çıkmıyor.
Kimdi o?
Nehir korktun mu?
Biri gitti abi.
Hayır abi, göstereceğiz.
Evet.
Biri gitti pratik.
Ha.
Asmin gitti galiba. Sesi çıkmıyor.
Lan arkamızda mı? Dur lan.
<laughs> Sen miydin o?
Lan teknem paramparça oldu. <laughs> Al lan sana.
Bak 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 bak.
Doldur adamım, doldur.
Pratik seni en sona bırakacağım. <laughs>
Vay. <laughs> En sona beni bıraktı arkadaşlar. Ben kendime bir...
Benim peşimde yani, benim peşimde.
Nerede bu? Ya mükemmel köpek balığı oldu ya.
Yakalayamazsın.
Sahnelere bak ya. Nerede bu? Bir sessizlik oldu arkadaşlar.
Korkuyorum. Pratik.
Herhalde benim sonum geliyor.
Ay! Pratik! İmdat! Of be! Tek attı bana arkadaşlar ya. Ama biraz vurdum.
Kübra ölürken pırt diye bir şey bıraktı arkasından. <laughs>
<giggles> Ama birazcık vurdum sana. <chuckles>
Pratik. Lan oğlum ne yapıyorsun? <laughs>
Kafadan kafadan.
<giggles>
Lan hıyar öyle vurulur mu? Şimdi ben sana dalmaz mıyım?
Hadi gel.
Nerede bu pratik ya? Nerede lan bu pratik?
Pratik kaç, kaç, kaç!
Lan beni bulursa var ya. Ha, geliyor arkadaşlar, geliyor.
Bir şeyin üstünde de neyin üstünde anlayamıyorum.
Üstüne bineceğim onun. Gel buraya Han Kanal, üstüne bineceğim. Köpek balığı yaklaşıyoruz arkadaşlar. Birazdan üstüne bineceğim <laughs> diyorum. Binebilirsem tabii.
Ya vallahi ses var, görüntü yok ya.
Oo. Doldur adamım. Arkadaşlar aha sessizlik oldu. Nereye gitti bu? Çıkacak ortaya ama.
Pratik. Pratik öleceksin.
Buralarda. Olamaz. Ses geldi. Aha.
Nerede lan bu? Ha şurada.
Lan. Aa!
<laughs> En sonunda be.
Ama dehşet bir sahneydi biliyor musun?
Kanka kötü daldım, kusura bakma.
Resmen yuttu beni arkadaşlar Han Kanal.
Arkadaşlar ben de sizdenim, köpek balığıyım gibi davranmayın bana.
Yok yok biliyoruz bunun bir oyun olduğunun farkındayız ama <laughs> çok kötü köpek
Oy köpek balığı.
Bu da yapılmaz yani.
balığı oldun ama yuttun beni.
Evet ya.
Pratik bu arada kanka çok güzel gemi aldım.
Aa, güzel bir gemi mi aldın?
Harika gemi aldım kardeşim.
Tamam. Arkadaşlar bu serüvenimizde Han Kanal süper bir gemi aldı. Bakalım kim köpek balığı?
Ben oldum.
Kübra! Evet arkadaşlar, Kübra da bir köpek balığı oldu.
Gelin abi bana.
Joining gönder. Evet.
Nasıl abi gemi?
O süpermiş ya. Yelkenli falan ya.
Aynen öyle. Lokum gibi gemi aldım kanka.
Eski günlere gidiyoruz yani. Şöyle orta çağa doğru galiba.
Vallahi kanka öyle bir koyacağız ki kafasına köpek balığının, şok olacak şok.
Hadi bakalım. Kim kimi öldürecek? Hepinizi ısıracağım, yiyeceğim var ya.
Bak Kübra, benim silahım çok etkili, <laughs> onu söyleyeyim sana.
Göreceğiz canım.
Olsun. Hadi bakalım.
Oo, bizim gemide top da varmış Han Kanal.
Var var abi. İstiyorsan bunu da atabiliyoruz böyle. Ağlayacak birazdan.
Gidiyorum. Huhu.
Ben Karayip Korsanları gibi geçeyim de şeye.
Arkadaşlar etrafınıza iyi bakın ha. İyi gözcülük yapın. Köpek balığı çıkmak üzere. Oh, kaptanımıza bak be.
Kanka yalnız her an gelebilir ya.
Gelsin ya. Korkumuz yok ki.
Bir tanesine vurdum.
Kocaman gemimiz var. Bir şey yapamaz.
Bir tanesine vurdum.
Heh. Kanka bak orada.
Ben şu topu ateşleyeyim. Aha! Ne oluyor?
Neredesiniz?
Dönüş mü yaptın?
Kübra.
Korktum ya. Aa, köpek balığı burada.
Yakın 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 yakın.
Daha tekne gitti.
Allah.
<laughs> Ne oldu teknemize?
Lan popodan aldı ya.
Olamaz.
Gemi batıyor.
Ya. Oo. Tam karşılaştım arkadaşlar. Çok kötü bir karşılaşma oldu köpek balığıyla. Her an karşımıza çıkabilir.
La.
Teknemiz paramparça.
Neredesiniz? Geliyorum yemeğe hepinizi.
Pratik parçala parçala şu köpek balığını.
Nerede nerede? Göremiyorum ki.
Kanka suda galiba.
Herhalde suda olacak.
<laughs>
<chuckles>
Karaya çıkamaz ki. Geliyor geliyor, sesini duyuyorum. Allah!
Gelin buraya, gelin buraya.
Lan! Bu ne?
Ya yok böyle bir şey ya.
Ya Hakan.
İkimiz birlikte öldük.
Ya o kadar sağlam gemi gitti.
<chuckles>
Aa ben de köpek balığı oldum.
Aa, bu oyunun formatı böyleymiş.
Evet.
Ölenler köpek balığı oluyor.
Ben enfeksiyonluyum. Evet. Ölen köpek balığı oluyor ama hepinizi ben öldürdüm. Kim?
Hayatta kalan kim var? Bir kişi mi vardı?
Asmin var galiba. Nerede?
Evet, gitti o ya. Ben götürdüm. <laughs>
<chuckles>
Helal.
Vallahi çok eğlenceliydi ya.
O da bizden oldu. Evet. Tebrik ediyoruz Kübra. İyi bir köpek balığı olabildiniz.
Woohoo! Öpüş balığı.
Kanka bir tur bir tur daha bir tur daha kanka bir tur daha.
Evet arkadaşlar. Yoğun istek üzerine bir tur daha yapıyoruz. Ondan sonra veda edeceğiz. Değil mi?
Aynen öyle. Yeni, yeni silah aldım da bir onu göstereyim ya.
Evet.
Tamam. Güzel bir tekne al, ben geleyim senin teknene. Eğer köpek
Hepimiz
Daha de,
balığı
gelelim.
daha da bir kere alayım mı?
olmazsan tabii. Yok ya, o hiçbir şey yaramadı ya.
<chuckles>
Karton gibi parçalandı.
Alttan bir koydum hepiniz uçtunuz ya. Çok komikti. <chuckles> Aha Asmin oldu.
Yapma Asmin.
Asmin yapma.
Asmin kardeşimiz köpek balığı oldu.
Köpek balığı oldu.
Yedik mi naneyu?
Asmin ilk önce kimi öldüreceksin?
Yedik kanka.
Kimi öldüreceğini söyleyebilirsin kardeşim. Diyormuş ki seni.
Kübra'yı.
<chuckles>
Abi abla ben size kıyamam.
Ne demek o?
Hayır kardeşim. <chuckles>
Sen bir köpek balığısın, unutma bunu.
Anam ben yine çok komik bir haldeyim. Bana baksanıza.
Kaptan, şu gemiyi hemen kullan da gidelim şuradan. Köpek balığına yem olmadan.
Baksana nasıl silah gördün mü?
Aa, elinde bir şey vardı ya. Roket atar gibi bir şeydi.
Kanka bu sniper'mış. Tek atıyor galiba.
Bakayım. Oo, su tabancası gibi bir şey ama. Bir at bakayım.
Yok kanka bu bir vurdu mu bayıltıyor yemin ediyorum şeyi.
Ha gördüm onu.
Evet. Aha. La, dur, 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 dur. Ne yaptın? Uçuyor. Tekneye ne yaptın? Ne? Motor mu taktın?
Aga hepiniz oturun. Köpek balığı çok yakın.
Tamam. Tamam. Kaç kaç.
Yok be yakın değil. Ta nerede? Öbür adada.
Kübra. <laughs> Kolay gelsin. Ne güzel oturmuşsun oraya.
<chuckles> Evet.
Abi bir tane mürettebatımız düşmüş. Onu kurtarmamız lazım.
Hemen kurtaralım.
Kim düştü?
Can simidi atın ona.
Geliyor geliyor geliyor. Lan lan lan.
Adaya çarptın. Allah.
Geliyor, geliyor çok yakın.
Lan kaçıyorum.
Vurun. Ateş edin, ateş edin.
<laughs> Lan ters ters kaçıyorum.
Edemiyorum.
Ben yapıştım buraya.
Ya hiçbir yere tutmuyor var ya bu aslında.
En iyisi oturayım ben ya. Bizim balık görünmedi. Ha,
Bakın bakın arkada.
Görüyorum ben, geliyor.
gördüm gördüm. Evet, şöyle bir çevir bakalım o tarafa doğru. Artık av zamanı olsun ya. Süremiz bitiyor.
Kanka vurursunuz ya uzaktan. Yapıştırın bakayım.
Deniyorum.
Vuramıyorum ya.
İşte geliyor tekne. Göründü.
Allah!
Allah!
Devirdi bizi, devirdi. Allah, bir tek benim tarafta.
Teknemiz paramparça oldu. Han Kanal suya atladı.
Ah!
Allah, gitti tekne ya. <laughs>
Selam pratik, bir tek biz kaldık galiba.
İşte burada.
Ay! Ay! Ay!
Yaraladım yaraladım.
Düştü.
Var ya köpek balığı çok dehşet. Allah. Buralarda bir yerde. Aman.
Vur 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 pratik vur.
Nereye vurayım?
<chuckles> Ay pratik nerede kalmış kıyamam.
Paramparça oldu. <laughs> Ah, geçmiş olsun Han Kanal. Sen de mi paramparça oldun?
Öldüm be kardeşim. Bize acımadı köpek balığı.
Acımadı. Evet. Diğer kardeşlerimiz ne yapıyor? Vay, bizim dehşet köpek balığı.
Anam beni de öldürdü ya. <chuckles>
Aa, geçmiş olsun.
Bir kişi kaldı.
Bakalım kim kaldı hayatta?
Nehir kaldı galiba. Nehir hem de gemide bile değildi. Nasıl kaldı kıyamam.
Aa,
Aa, zaman doldu.
time finish. <laughs> Ama çok güzel, eğlenceli oldu arkadaşlar bence oyun.
<chuckles> Bence de.
Pratik bu arada kanka bugün yaptığın başarılardan dolayı bir ödül kazandın bizden. Onu sana armağan etmek istiyoruz.
Nedir acaba? Bakalım.
Kanka bir tane şamdel kazandın. Şöyle verelim.
Aa, evet arkadaşlar, ördek bir şandelim oldu.
<giggles>
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim kanka.
Ve arkadaşlar geldik bir videomuzun sonuna. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.